Evet sevgili izleyenlerimiz, uzun bir aradan sonra yine karşınızdayız. Bugün doğadayız. Evet, doğada bakalım kısmetimizde neler çıkacak. Evet, arıyoruz şimdi. Tabii ki ben daha önceden görmüştüm bunu. Evet, buna pancar, yani bir diğer adıyla tirşik derler. Andirin doktoru. Bundan yılda birkaç defa yiyin. Ne korona olursunuz ne de grip olursunuz. Evet. Bakın burada ebelik derler. Ebelik. Bu ebelik. Bunu tuz atıp elinizde de biraz şöyle ufaladıktan sonra çok güzel yemesi olur. Evet, tirşiğimizi topluyoruz. Andirin doktoru. Şunlara bakın, tazeliğine bak ya. Maşallah, maşallah. Bunu ince ince doğrayacağız. Yoğurtla bir gün mayalayacağız. Ondan sonra beş altı saat piştikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet. Ne, ben ne topluyorum şimdi? Tirşik. Pancar. Sen de topla bakalım. Yalnız altından tut, elini ısırmasın. Evet. Çocuklara da öğretiyoruz. Bunu kuşaktan kuşağa aktaralım ki çocuklarımız da kendilerinden sonra gelenlere aktarsınlar. Evet. Koparalım. Çek. Yukarı doğru çek. Bravo. Bunun en lezzetli yerleri şu beyaz olan yerleri olur.
Gel alacağım.
Devam ediyoruz. Burada da var. Aa! Bu ne? İşte burada asıl aradığım şey. İstiridye mantarı. Kavak mantarı. Altın bulsam bu kadar sevinmezdim.
Oo.
Wow. Ya ararsan doğa sana her şeyi veriyor. Yeter ki doğadan istemesini bil. Neyi nerede aradığını bil.
Evet. Burada Ömer de öğreniyor mantarın nasıl olduğunu. Birazcık yağmurlardan dolayı rengi açılmış sadece. İşte bu.
Aa, başım!
İşte bu. Wow. Şunun güzelliğine bakın ya. Tertemiz.
Mis gibi. Yağmur da yağmış.
Evet. Tabii hanım da özenle koparıyor.
Evet, burada minnacığımız var. Nerede? Minnacık var.
Evet.
Bebek. Bunu buraya koyalım. Bu da küçük.
Evet, muhtemelen burada bu varsa bir miktar daha vardır.
Evet.
İleri doğru gidelim Ömer.
Burada bir boşluk var.
Bak Ömer. Ömer. Bak. Bu çiçeğin adı sütleyen otu. Bunu inekler çok güzel yer. Arılar bundan çok güzel bal alır.
Buraya arı koyarsak çok güzel bundan balon.
Evet. Taze, daha yeni çıkmış, yeni. Evet, şöyle tutarken diplerinden tutuyoruz işte böyle.
Burada bir şey var mı? Bulamıyorum.
O kadar altın da olmaz oğlum. Yüzle, yüzünde olur. Gözle görülebilir.
Sardı beni o. Sen beni sarma.
Tabii ki bunu kim pişirecek? Hanım. Böyle ağaç köklerine.
Bak şurada varmış baba.
Siz de etrafınızda böyle kavak ağaçları kesilmişse onların köklerinden bulabilirsiniz. Bakın burada menekşe var Ömer. Menekşe. Dağ menekşesi.
Bunlar. Güzel.
Evet.
Civciv civciv çıkarttık. Ondan sonra kümese koyduk. Şimdi de mantar arıyoruz. Çekeceğim.
Sen mi çekmek istiyorsun?
Hı hı. Evet.
Evet, baharın müjdesi çiçekler. Toros Dağları'nın eteklerindeyiz, evet. Bunun türünü ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Arıyoruz. Bulabildik mi?
Evet.
Böyle ağaçlar görürseniz diplerine bakın, bulabilirsiniz mantarı. Varsa tabii. Her gördüğünüz mantarı yemeyin, zehirli de olabilir.
Şimdi e, ben bir öğretmen olarak şunu söylemek istiyorum. E, bu tirşiyi toplamak çok önemli mi? Değil. Şimdi bu da bir bitki bilimi olarak değerlendirmemiz lazım. En azından çocuklar bitkileri öğrenir. Bakın kökü burada. Bu kökleri bahçenize ektiğiniz zaman daha ormana gitmenize gerek kalmadan bahçenizde e, pancarı toplayabilirsiniz.
Yapalım mı? Köye gidersek bulursak yapalım bence.
Evet. Ben e, Ömer yaşındayken evimizin bahçesine yapmıştım. Aradan yirmi otuz yıl geçti. Halen e, her sene filizleniyor.
Ee, baba pancar.
Aslında pancar toplamak gibi bir niyetimiz yoktu.
Evet arkadaşlar, biz bayağı topladık. Babamız da bayağı toplamış.
Kimin babası?
Bizim, benim.
Güzel çek oğlum. Evet, çok da uzatma videoyu. Evet, biz karşıma geç şöyle.
Yuvadan korkmuyoruz. Hayvanlardan korkmuyoruz. Çünkü
Biz onlarla dostuz.
evet. Onlar bizim canlı hayvanlarımız.
Arkadaşlarımız.
Hayvanlarımız da. Onları biz besliyoruz, etlerini yiyoruz. Onlar olmasa et yiyemeyiz.
Hı.
Biz oraya geçiyoruz. Biz burada zorluk çekmiyoruz. Kolayca dikenlerden geçiyoruz. Değil mi? Evet. Her yerde yaprak var. Yaprak dökülmüş. Zorlanıyoruz. Ayaklarımız göçüyor içine. Nerede anne? Şurada mı? Tamam o zaman ben oraya gittim. Ha, burada da varmış. Evet. Bir tane upuzun buldum. Ama sen şunları toplar mısın? Şurada. Burada. Bayağı bir bulduk. Aslında mantar bulsak daha iyi olur.
Evet. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Biz mantar ve e, pancar aramaya devam ediyoruz. Herkese saygılar.
Görüşürüz.